Taşlık bölgesinin hemen aşağısındayız. Arkamızda böyle bir manzara var. Arka tarafı bilenler bilirler. Menteş bölümü. Bakın. Böyle bir manzara var.
Kocaman taşı hemen şimdi dön arkandan abi senin.
Şöyle dönüyorum. Kocaman taş bölümü.
Tepesi görünüyor.
Evet, ileride bu manzara olmayacak maalesef. Şimdi e, biliyorsunuz yaklaşık yedi sekiz aydır biz bu meseleyle uğraşıyoruz. E, hani birileri tarafından fitne fücur olarak adlandırılan çalışma bu. E, ama herkes için yapılan bir çalışma aslında. Köyümüzün yüz yılı, belki iki yüz yılı, belki üç yüz yılı için yapılan bir çalışma. E, buralara kadar tekrar çıktık. Gördüğümüz manzara çok iç açıcı değil, bilginiz olsun. E, hepinizi bizim mücadelemize destek olmaya bekliyoruz.